Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine bir aktarma çalışması yapacağız. Bardaklarımıza mercimeklerimizi koyacağız ve birbirine aktaracağız. Az olan mercimeğimizin giderek nasıl çoğaldığını da göreceğiz. Hem aktarma yapacağız hem artmayı göreceğiz, çoğalmayı, azalmayı göreceğiz. Az çok kavramını öğreneceğiz. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Başlayalım. Tamam.
Hepsine bir tane. Bir, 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 bir. Hepsine birer tane.
Tamam.
Hadi bakalım. Aktarma çalışmaları yaparken hem el-göz koordinasyonumuzu geliştiriyoruz. Hem parmak el kaslarımızı geliştirerek yemek yeme becerilerimizi destekliyoruz. O yüzden aktarma çalışmaları önemli. Biz yeterli olgunluğa ulaşamadığımız için henüz hala böyle dökebiliyoruz. Bunlar gayet normal. Zamanla yaptıkça yaptıkça gelişecek. Bu oyunlarımızın amacı da zaten bu aktarma becerilerimizi geliştirmek. Evet arkadaşlar, şimdi her bir bardağımızda azar azar mercimeğimiz oldu. Şimdi ne yapacağız Zeynep? Buradaki mercimekleri yanındakine, buradaki mercimekleri yanındakine dökerek en sonuncusuna kadar gideceğiz. Bakalım mercimeklerimiz hala az mı olacak yoksa çok mu olacak, çoğalacak mı? Şimdi de bardaktan bardağa aktarma çalışması yapıyoruz. Aferin.
Buz oldu.
Bu biraz ne oldu şimdi? Çoğaldı değil mi?
Evet,
Artık az yok. Çoğalıyor yavaş yavaş. Şimdi bunları buna dökeceksin. Dök bakalım.
tamam.
Dikkatli ol, dökülmesin. Bitir hepsini. Aferin.
Bu da çağırdı.
Aa, bu da çoğaldı değil mi? Artık az değil, daha da çoğaldı. Şimdi bunu da buna dök bakalım. Giderek çoğalıyor mercimeğimiz galiba değil mi? Artıyor. Aa, bayağı çoğaldı, görüyor musun? Nasıl da çoğaldı? Hadi bakalım şimdi yanındakine.
Çağırdı.
Evet, çoğalıyor.
Aa, bu da çağırdı.
Uuu, ne kadar da çoğaldı.
Evet. Çok çağırdı.
Evet. Görüyor musun? Ne kadar da çoğalıyor.
Evet, çoğaldı.
Evet. Evet. Gördün mü? Aa, ne kadar da çok mercimeğimiz oldu. Önceden ne kadar vardı bunun içinde? Az mı vardı, çok mu vardı?
Az.
Az vardı. Şimdi ne kadar var?
Çok.
Çok oldu değil mi artık? Hepsini döktük, döktük, döktük. Hepsi bunun içine geldi ve bu arttı. Çoğaldı, çok oldu değil mi?
Evet, çoğaldı, çok oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimeklerimizi önce kaşığımızla bardaklara aktardık. Sonra da bardaktan bardağa aktardık. En sonunda da bütün mercimekleri bir araya toplayıp çoğalttık.
Bakın arkadaşlar, çok mercimeğimiz oldu. Oyunumuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.